Merhabalar sevgili Başaklar. Efendim, benim dünyalar güzeli kardeşim Suha. Değerli dostlarım, Mart ayını konuşuyoruz efendim. iki bin yirmi altı yılı e, Mart ayı, e, aya giriş yapıyoruz. Efendim, üçüncü gün burcunuzda bir ay tutulması. Şimdi ay tutulması, ay çok önemlidir hayatımızda. Aylar e, işte gün gün ay şurada, ay burada, böyle e, astrolojiyle ilgilenen insanlar ayın nerede olduğunu, hangi burcun ona iyi geldiğini e, bilip ona göre ay bugün işte boğada. O zaman neşeli, eğlenceli, parasal günlere bakalım. İşte ay aslanda, evet birileriyle işte şunu konuşacağız, ona göre yapalım diye yollarını bulurlar. Şimdi Başak Burcu e, ve bir e, efendim ay tutulması bir duygusal bir sürecin tamamen tamamen e, bitişine. Şöyle ki sanki yepyeni bir süreç, yepyeni bir hayata ışık tutuyor bu, bu e, tutulma. E, efendim e, kendinizi bir star gibi hissetme zamanı. Çok güzel hissediyorsunuz, e, parlıyorsunuz değerli dostlarım. Şimdi kendinizle ilgili önemli bir durum. Yani ben, ben diye bir şey var ya, çünkü burcunuzda olaylar cereyan ediyor. Ee, sanki bir ilişkiyi sonlandırma kararı. Önemli. Bakın. Yani e, artık bu buraya kadar olabilir. E, sizin için hayırlı olacaksa iyi düşünerek, e, doğru karar vererek efendim ilerleyebilirsiniz. Sağlığınız, bedeniniz e, e, şimdi e, çok düzelebilir. İlgilendiyseniz geçtiğimiz aylarda, geçtiğimiz aylarda çok sağlık dedim. Çok sağlık dedim ben e, Başaklar için. Efendim ilgilendiyseniz gerçekten de bu tutulma size çok fazla yarıyor olacak. E, şimdi bu e, tedavi sürecinin de sonuna gelmiş olabilirsiniz bu tutulmayla birlikte. Şimdi değerli dostlarım, on dokuz Mart'ta hani bir dolunay e, tutulma oluyor. Ondan e, işte bir iki hafta sonra da bir yeni ayımız oluyor ya. Bu yeni ayda Balık burcunda.
İkili ilişkiler. İkili ilişkiler, evlilikler. Yine evlilik, ortaklık, e, yaşadığınız kişiler, birlikte yaşadığınız kişiler, e, ortaklar, iş yaptığınız ortaklarınız, anlaşmalar, projeler. E, şimdi burada yepyeni bir sayfa açılıyor. Hani dedim ya az önce, belki bir ilişki bitiyor, yepyeni bir ilişki başlıyor değerli dostlarım. Efendim bir e, e, anlaşma bitiyor, yepyeni bir anlaşma, bir ortaklık bitiyor, yepyeni bir ortaklık başlıyor. E, yepyeni bir ilişkiye başlama ihtimaliniz çok ama çok e, olağan yani. Şimdi yepyeni bir iş ortaklığı da söz konusu olabilir. E, bu yeni başlangıçlar size hayırlı gelecek. Yani belki de üzüntülerinizin sonu olacak bir ortaklık, bir iş, bir e, birliktelik. Efendim e, kampüs odanıza yeni bir arkadaş, oda arkadaşı, ev arkadaşı. Bunların hepsi olabilir. Güzel dostlarım. Şimdi efendim e, mutlu olacaksınız. Rahatsınız yani. Güzel, yani güzel bir e, e, güzel bir e, tutulma ve yeni ay olacak. Şimdi efendim yirmi dokuz Mart'ta finansal ve psikolojik konular ağırlıkta olacak. Çok dikkatli ve disiplinli adımlar atmak durumunda kalacaksınız. Mesela borçlarınızı ödeme veya e, artık finans olarak özgürüm diyeceğiniz bir zaman dilimi. Yani çok güzel. Şöyle ki e, finansal konularda bir rahatlama. Şimdi burada e, korkularınız varsa şayet efendim e, sağlığınızla ilgili. Burada e, yeni bir hekim, yeni bir tedavi süreci, işte spor, meditasyon, zikir, namaz, ilaç, e, tedavi, hastane, her ne gerekiyorsa lütfen iç dünyanızda bunu güzelce bir düşünüp ondan sonra da güzel çalışmalar yapın. Neyle ilgili? Sağlığınızla ilgili konularda. E, çünkü dediğim gibi daha önceki videolarımda da sizi uyardığım gibi değerli dostlarım, e, sağlığınızla uzun süreler ilgilenmeniz gerekebilir. Neden? Çünkü e, sağlık evinizde ilgilenmediğiniz takdirde e, cezalar söz konusu. Her şeyde olduğu gibi. Yani illegal konulara adım atıyoruz. Aa, kimse görmedi, duymadı, işte yaptım ettim, oldu bitti. Yıllar sonra karşına çıkıyor.
Yıllar sonra tekrar işte iyilik yapıyoruz, o da karşımıza çıkıyor. İşte hani yaşamadan ölmeyiz dediğimiz şey bu. E, şimdi sağlığımızla da, maddi konularımızla da, işte yatırımlarımızla da ona göre davranırsak ona göre ödüller alıyoruz veya kader de bizi cezalandırıyor. E ben, ben sana verdim ama sen tutmadın. Ben sana e, e, sağlık verdim, sıhhat verdim ama sen ilgilenmedin. Böyle bir durum. Gelelim sizin en sevdiğiniz e, günleri anlatmaya. E, efendim bir iki üç Mart e, Dolunay e, ay tutulmasıyla birlikte ve de Plüton ve Mars Kova'daki e, ve Uranüs Boğa'daki bunlarla e, böyle bir tartışma halinde. Bu, bu gezegenler tartışma halindeler. Şimdi aleyhinize tecelli etmiş bir konu varsa bunu tekrar lehinize çevirme kararları alma zamanı. Ben bu olumsuz olayı kendime nasıl çeviririm? Bu ilişkilerle ilgili olabilir, evlilikle ola-, olabilir, evlilikle ilgili olabilir. Ee, bir şeyleri dengeye oturtmak zorunda kalabilirsiniz. Ee, sağlığınıza tekrar söylüyorum, sağlığınızla da ilgili olabilir. Ee, maddi konularla, sağlam sinirlerle, e, yüksek enerjiyle, özellikle de üç, dört, beş Mart'ta e, efendim maddi konularla ilgili kendinizi, e, hani derler ya, kendimi şanoya aldım, ben gardımı aldım, artık emniyetteyim. Maddi olarak bunu yapmak zorundasınız. E, ve gerçekten de yepyeni bir gelir kapısı var. Yeni bir aidat diyelim buna. Yani sanki her ay bir şey geliyor size. Böyle bir durum. Ee, şimdi bu beş, altı, yedi e, şahsi konular gündemde. Dediğim gibi tam da karar veremiyorsunuz. E, ne yapayım, ne edeyim diye bazı şaşkınlıklar, ikilemler yaşanabilir. İşlerle ilgili e, de e, hiç konuşmadan bir şeyleri yapmak zorundasınız. Hiç anlatmayacaksınız. Hiçbir şeyinizi anlatmayacaksınız. Ta ki ne dedim? Gardınızı alana kadar. Sağlıkla da ilgili, maddiyatla da ilgili, ikili ilişkilerle de ilgili son dakika söyleyin, bitsin gitsin. Bir ya da bittikten sonra, olduktan sonra söyleyeyim. Efendim normal kararlar. Ee, Normal kararlar vermeniz gerekiyor. Hani deriz ya bazen, büyük kararlar verdi. Onun için işte, e, olmadı. Onun için kazanamadı. Şimdi siz normal yapabileceğiniz, olabilecek, daha sonra size problem çıkartmayacak kararlar vermeniz gerekiyor. Bu da herkese ters gelebilir ama sizin, e, düşünerek verdiğiniz kararlar bu ay önemli. Çünkü tutulma var ve de burcunuzda unutmayın. Şimdi sekiz Mart, dokuz Mart, e, yepyeni bir, e, iş. Yani çalışan bir başaksanız, geçmişte bıraktığınız, ayrıldığınız işiniz tekrar gündeme gelme ihtimali var. on, on bir, on iki, e, sevdiklerinizi koruma içgüdüsü çok yüksek oluyor bu. on, on bir, on iki. Hani sanki böyle herkesten, e, saklar gibi onları, herkesten korur gibi bir kadın, e, figürü var. Bu kadın figüründen bazı anneniz olabilir, e, işlerinizi idare eden müdürünüz olabilir, e, okul müdürünüz olabilir. Efendim şimdi burada, e, bazı, e, sorumluluklar almanız gerekiyor ve bu, e, kadın figürüne de dikkatli olmanız gerekiyor. E, istikrarlı olmak istiyorsunuz. Artık, e, bu, e, efendim, e, aile konularıyla, aile içindeki sorunlarla, e, tartışıp bitirmek isteme ihtiyacınız çok fazla olacak. on üç, on dört, on beş. Şimdi bazı tartışmalar var mı? Var. Ama şöyle, e, yani çözülmeyecek bir tartışma değil bu. Aile içinde, evde. Belki bir, e, e, pazarlık, maddi bir pazarlık. Yani bana şunu al, almadım, e, şu yatırımı yap, ev alayım, araba alayım. E, yani daha çok eşle, sevgiliyle bu konular olabilir. Çünkü ortaklarla da olabilir bakın. Bu da önemli. E, şimdi, e, üçüncü hafta, e, hiçbir türlü hiçbir, e, münakaşaya, tartışmaya, hiçbir şeye karışmayın lütfen. E, on altısı, e, yepyeni bir iş için, hani varsa çalışmak istiyorsunuz ve de böyle bir teklif varsa on altısı çok ama çok uygun. E, yeni ay on dokuzunda Balık burcunda dedim. E, Güneşle birlikte yepyeni bir ortaklığa işaret ediyor. E, sanki birilerine bir iş, bir, bir, e, konum, bir durum veriyorsunuz. Hani bir yerin başındaysanız, güvendiğiniz bir yere, Güvendiğiniz bir kişiye, e, bir şey emanet ediyorsunuz, bir sorumluluk veriyorsunuz. Ama bu sorumluluğu verirken çok dikkat edin, hataya düşmeyin. Şimdi efendim burada on sekiz, on dokuz, yirmi, e, şöyle buluşma, romantizm, romantizm dorukta. Çok güzel. Yani, e, buluşmalar dedim ya, hani parlıyorsunuz, görünüyorsunuz. Artık durum sizde, ışıklar sizde, spotlar yanıyor. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, e, uzun zamandır uğraştığınız, ay artık bu girdaptan kurtulamıyorum dediğiniz bir durum sona eriyor güzel dostlarım. E, işlerinizle ilgili olabilir, özel hayatınızla olabilir. Gerçekten de kurtuluş zamanı diyebilirim size. E, şimdi yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, e, karşı, e, görüşle hep anlaşmaya, e, gitme cihetinde olacaksınız. yirmi iki yirmi üç özellikle de, e, çok, e, çok, e, sizi destekleyen iki üç gün bugünler. E, Jüpiter'in burada ve Uranüs'ün efendim desteğini alıyorsunuz güzel dostlarım. E, ama asla dediğim gibi bir, e, şeye girmeyin. Bir tartışmaya, bir mücadele içine girmeyin. O size, e, zarar verebilir bakın. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı hatta yirmi yedi, e, Merkür'ün fazlaca desteğini alacaksınız. Merkür'ün desteği demek kanunla ilgili, mahkemelerle, davalarla ilgili, konuşmalarla, yazılarla, sağlıkla, e, e, Merkür biliyorsunuz şeysi geniş, alanı çok geniş. E, bunlarla ilgili gerçekten de büyük destek var. E, çok sevineceksiniz bakın. yirmi sekiz yirmi dokuz şöyle bir geriye baktığınızda, e, belki, e, hatıralardan dolayı, e, sizi böyle canınızı ufak da olsa sıkan bir aşk hikayesi, evlilik hikayesi, bir akraba hikayesi hepsi olabilir. E, böyle bir ufak bir gözyaşı gibi bir şey. E, hatıralarda böyle bir, e, şey var. E, sanki bıraktığınız bir iş içinde ama siz olumlu bir süreçtesiniz bakın. Olumlu bir süreç başlıyor sizin için. otuz Mart, e, Şayet bu tutulmayla birlikte bir, e, efendim, e, şey olmadıysa, bir ayrılık, bir bitiş, yani ayın başında bir ay tutulması oldu ya burcunuzda. Orada öyle bir şey olmadıysa gerçekten de, e, çok güzel, ilişki çok güzel bir şekilde devam ediyor. Hani tam ayrılıyorduk, barıştık, eskisinden de daha iyiyiz gibi bir durum söz konusu olabilir. Efendim Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Ee, güzel bir ay sizin için. Değerli dostlarım, Allah'a emanet olun.